Eyvah ya.
Burada bir şey var abi.
Mikrofon versene mikrofonu.
Mikrofonu versene.
Bir dakika.
Bir versene mikrofonu.
Kız. İbo konuşsana.
Tamam bir al bakayım mikrofonu.
Bir al eline al ya. Bir şey yapmayacağız. Al tut.
Bu gerçek mi?
Bir daha. Bir şey söyleyeceğim. O sesleri ağzından mı çıkarıyor? O bir şey oluyor.
Gerçek olabilir.
Ya bir şey krize mirize gir.
Ya, arkadaşlar, stüdyoyu ruhlar bastı.
Bu ne ya?
Aa!
Ya sen her programa gel.
Sen var ya sen.
Allah aşkına her programa gel ya.
Ya harikasın ya. Konuşabiliyor muyuz şu an? Aa! Oh!
Ya sen çok yaşa ya vallahi. Sen gül biz gülelim. Gül gül çabuk hadi gül. Gül.